Herkese merhaba, ben İdil. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda YouTube'un en sevilen, en bomba isimlerinden biri var. Uras Benlioğlu.
Teşekkür ederim.
Uras'cığım hoş geldin.
Teşekkür ederim canım ya. Utandırdın beni. İnşallah seviliyorumdur o kadar.
Evet, bence çok seviliyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben kanalına da bayılıyorum. Videolarının da sıkı takipçisiyim. Hatta birazdan daha sabah bir videonu izledim.
Teşekkür ederim.
Onunla ilgili birkaç sorum <laughs> olacak sana.
Öyle mi? <laughs> Tamam.
Birkaç yorumum olacak. Neden gözlüklüyüz? Çünkü Uras'ın kanalı için harika bir video çektik. Ben Uras'ın kanalında menemen yaptım. Onun formatı gereği biliyorsunuz gözlüklü olmamız gerekiyordu.
Gözlük lazım.
Ama artık gözlükleri çıkartabiliriz.
Ama evet. İdil'in formatına geçelim.
<laughs> Ben de ilk defa hayatımda gözlükle yemek yapmış oldum.
<laughs>
Bugün Uras'la birlikte yemek yapacağız. Uras, ne yapıyoruz?
Krep yapacağız. Ama işin ilginç tarafı ben sadece ya, yapabilirsek inşallah ya çok korkuyorum şimdi bir ustanın yanında böyle. Krebi ben yapacağım ama içini süsleyecek.
Ben de içini biraz böyle etli, evet sandviç tadında, çünkü şu an öğlen, bizim bir öğlen yemeği ihtiyacımız var.
Aynen ya, ben kırmızı et meselesi.
<laughs>
Ben şunu var ya böyle yerim biliyor musun?
Çiğ çiğ yani.
Evet <laughs> yemin ediyorum o kadar seviyorum kırmızı eti ya.
<laughs> Sever. Ben de az pişmiş seviyorum. O zaman etleri pişirirken az pişmiş yiyorum.
Evet evet evet.
Çok sevindim. Gerçekten korktum. Ya çok pişmiş ise <laughs> kuruyor.
Yok ya o zaman kuruyor et ya.
Olmuyor.
Sevmiyorum öyle. Hı hı.
Evet. Aynı kafadayız. Uras ama krebi biraz farklı yapıyor. Çünkü benden kavanoz istedi.
Evet. Evet yani benimki öğrencilik yıllarından kalma. İşte güzel böyle misafirlerim geldiğinde onları böyle güzel misafir edeyim falan filan diye yaptığım bir şeydi. Ne arar öğrencinin evinde şey mikser falan.
Mikser.
Ben de kavanozla annemden aldığım tüyolarla kavanozla yapıyordum.
Harika. Süper.
Ona da alıştım öyle de kaldı.
Malzemelere göz atalım. O zaman unumuz var, bir tane yumurtamız var, sütümüz var.
Malzemeler.
Uras göz kararı yapıyor. Ona saygı duyduğumuz için gramajları veremiyoruz.
Ama kusura bakma, kusura bakma. Hiç bilmiyorum yani nasıl yapıldığını başka türlü.
<laughs> Bende 500 gram bonfile var ama istediğiniz, sevdiğiniz herhangi bir et olabilir.
Tavuk da oluyor.
Tavuk da olur, her şey olur, her şey olur.
İsteyen evet.
Mantarım var, o da yaklaşık 300 gram civarında. Ben onları güzel güzel doğradım. Biraz roka kullanacağım, başka bir yeşillik de olur. Balzamik sirke kullanacağım, zeytinyağı kullanacağım, kekik kullanacağım, tuz, karabiber kullanacağım. Ama bunun için istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz?
Ya önce ben süt koyuyorum.
Tamam.
Çünkü şeyden altta yapışıyor. Böyle unu koyup üstüne sütü koyunca karıştırırken sıkıntı yaşanıyor.
Un.
O yüzden şöyle biraz
Harika.
koyalım. Sonra göz kararı dediğimiz gibi.
Ekleyebiliriz.
Evet.
Ben acaba bunu bakayım. Şu an 300 mililitre koydu.
Bak bakalım ha. Hadi bakalım.
<laughs>
Ha, sen oradan. Sonra söyleyeyim 4 kaşık un koydum.
Un. Tamam.
Bilmiyorum bu arada yetecek mi bunlar. Yani göreceğiz gerçekten.
Bakarak gideceğiz.
Hı hı. Şunu şöyle vereyim.
Ben onu atayım ben istersen.
Biraz tuz alabilir miyim?
Tabii.
Hangisi? Şu mu?
Şu.
Tamam, çok az.
Maksat hani tuz koymadık demeyelim.
Olmasın. Lezzet versin.
Ondan sonra alacağım ben bunu. İyi <laughs> kapanması çok önemli. Çok bildiğiniz gibi değil yani. Yoksa şöyle sallıyorum. Yani çok kolay oluyor bu ya böyle.
Harika.
Yani mikser olmuyordu ama ne oldu?
Hepsi karıştı ama evet un gerekiyor.
Karıştı ama çok sıvı. Yani 4 yetmiyormuş bu arada.
4 yetmiyor.
<laughs>
Şimdi kaç yaptık? 8,5 yemek kaşığı gibi.
Evet. 8-9 gibi bir şey. Evet. Daha iyi değil mi?
Tamam, süper, harika.
Tamam.
Şimdi tavanın altını açalım. Ben açayım mı onu sana?
Evet, açalım.
Şimdi bekleyeceğiz ısınmasını, değil mi?
Evet, bekleyelim tabii.
Bir ısınsın. Direkt kavanozdan döküyorsun. Şeyi izledim. Zayıflatan yöntemleri.
Ha, dün evet.
Dans figürlerini çok beğendim.
<laughs> İşte dans etmeyi beceremem yani.
<laughs>
Ya ne yapayım işte elimizden gelen bu. Yani insanlara nasıl dans edilir anlatmıyorum. Öyle bir yetim yok çünkü. Çok da sevmem.
Ama yine fena değildi yani.
He.
<laughs> Bir iki salsa hareketleri gördük Uras'tan.
Salsa. <laughs> Yani gerçekten pek bilmiyorum ama çok yararlı bir video olduğunu düşünüyorum onun açıkçası.
Bence de güzel video.
Sosyal sorumluluk gibi bir video yani hareket edin anlamında bir şey.
Yani evet, kesinlikle evet. Bence de çok önemli. Yani eğer iyi hareket ederseniz zaten yemenize içmenize de o kadar çok dikkat etmenize gerek yok.
Tabii tabii tabii.
Aktif olduğunuz bir hayat stiliniz olursa
Yeni trend hep eskiye dönüş ya artık.
evet,
Yani ne yapıyorlar? İşte yeni artık böyle falan ne diyor? Merdiven çıkın diyor. Buna yeni diyor insanlar.
evet.
Halbuki eski.
Eski tabii, aynen öyle.
Yani ama işte eskiler her şeyi doğru yapıyormuş ya. Biz zaten bizde başlıyor ya o tür sıkıntılar, hastalıklar falan filan.
Evet. Evet, aynen. İşte doğal gıda.
Bu arada evet evet.
Zaten bunlar hep eskiler, yani bizim anneannelerimiz zaten doğal gıda yiyorlarmış.
Tabii. Ya organik diye bir şey yok yani.
Zaten organikmiş. Yağ koyayım mı?
Evet evet. Şimdi bu oldu herhalde.
Evet, güzelce ısındı.
Kızdığını düşünüyorum. Yani ben siz bu ocakları pek kullanmayı bilmediğim için.
Evet. Aynen. İstersen yağ fazlasını alabiliriz şeyle.
Ha, yok, yok kalsın.
Kalsın tamam.
İşte ondan sonra buradan ya kağıt havlu var mı?
Kepçe, kağıt havlu var.
Bunu da evde evlendikten sonra kullanmaya başladım bu yöntemi. Şuraya koyuyorum. Çünkü bu kavanoz böyle dökülünce buradan böyle böyle yavaş yavaş gidiyor.
Evet. Harikasın Uras.
Evet, o yüzden öyle bir şey kullanıyorum. Sonra yavaşça döküyorum yani. Zaten şöyle döndürünce seviyorum da şu.
Hemen döndürüyoruz.
Evet. Yoksa ne oluyor? Şekilsiz bir şey oluyor. Ortası kabarık oluyor falan filan.
Evet.
Fazla mı koydum acaba şeyi? Yo. Normal, değil mi?
Yok yok evet alır bir şey olmaz.
Biraz fazla koydum galiba.
Evet, bir şey olmaz.
Tamam. Şöyle biraz daha büyütelim ki en azından.
Zaten içi nasıl etle falan dolduracağımız için güzel olur.
Evet evet.
Şöyle bir şimdi biraz duracağız.
Tamam.
Şöyle yapıyorum ben. Sen tabii ki daha iyi bilirsin. Üstü böyle bu beyazlığı kaybediyor. Yani evet evet, onu bekliyorum yani.
Aynen. Göz göz oluyor hafif. Evet.
O olur olur.
Biraz kısayım mı altını, çok kızarmasın bir tarafı.
İşte o tarafları sen daha iyi biliyorsun. Yani ben burada biraz konu mankeni gibiyim.
Tamam. Yo, gayet güzel işte, çok güzel bir bilgi öğrendik.
Çünkü neden? Çevirmeyi biliyorum deyip tavana yapıştırırmışım yani.
Evet.
<laughs> Yani ya bu hepsi el alışkanlığıyla alakalı bir şey.
<laughs>
Mesela bu tava biraz ağır. Bunlar hep aerodinamik işler aynı zamanda yani.
Evet. Tabii tabii, evet.
Ona göre alışma bakalım yapabilecek miyim ama yaparım diye düşünüyorum. Yapamazsanız da zaten kepçeyle böyle evet az sonra.
Uras Benlioğlu krebi çevirebilecek mi? <laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Çok heyecanlı. Biraz daha dursun mu ya? Şimdi sanki böyle bir çevirince kırılacak gibi geldi de öyle oluyor.
Hadi dur. <laughs> Evet.
Hı hı, tamam şimdi.
Sen ne zaman kendini hazır hissettiğinde.
<laughs> Bir tane çeviririm şöyle. Evet.
Bravo.
Yaptım. Bir tane daha yapayım. Daha havaya ama daha havaya fırlatmayayım ya.
Bravo. <laughs>
Anam, ha, ha. İşte bir de böyle bir şey var.
Oldu oldu oldu.
Yani mesela çevirdiğimde olmazsa da bir kere daha yapıyorum, o lıp diye oturuyor yani.
Açılıyor zaten. Evet, aynen.
İşte böyle biraz şekilsiz oldu ya.
Harika. Bence güzel oldu. Gayet güzel oldu.
Gerçekten mi?
Evet.
Ben bir de bunun öbür tarafını seviyorum aslında. Bu yağ almış tarafı çok böyle krep gibi gelmiyor gözüme. Öbür tarafı daha böyle gözenek yanıyor ya.
Ama zaten hep öyle olur. Mesela bazlamada da öyle olur. Yani böyle şeylerde hep öyle olur.
Evet evet. Yani şimdi bundan sonra biraz bekleyeceğiz.
Sonra diğer krepleri de yapacağız.
Aynen öyle. Sonra da evet.
Sonra da devam edeceğiz. Kreplerimiz hazır. Uras 4 tane krep yaptı.
Ben mi yaptım?
<laughs> Süper bir ölçü demek ki.
Ben yaptım, evet.
Tam sabah kahvaltısı için harika.
Fena değil ama, değil mi?
Bence çok güzel gözüküyor.
Ölçü güzel oldu.
Bir kere şekilleri güzel oldu. Aşağı yukarı aynı büyüklükte oldular. Bu senin krep işini yaptığın, çok yaptığın belli böylece.
Tabi bunlar doğru. Seviyorum seviyorum ya.
Evet. Ben de seviyorum krebi çok. Her türlü süsleyebilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Mesela şimdi bugün sandviç yapacağız.
Evet, tatlı da olur, tuzlu da olur.
Tatlı da olur, tuzlu da olur. Her şey olur.
Hı hı.
Sabah kahvaltısında da olur. Mesela şimdi sizde de çok yeni evlilere çok misafirler olur.
Evet evet, aynen.
Misafirlere şık bir başlangıç da olur.
Yaparız. Ama gelen benim gibi yiyor gibi gelenler 4 tane krep yapıyorsun, 18 tane krep 45 dakika sürüyor.
<laughs> Krep sürüyor.
Yani böyle ocak başında bir de bunu yani soğuyor moğuyor. Mangal gibi bir şey aslında. Yani hani sıcak yedirmek istiyorsan misafirine krebi ve böyle sen tahmin ediyorum biraz daha farklı, içi sıcak olacak falan filan.
Hemen yapacaksın. Evet. Evet. Evet evet. Benimki hafif soğuk olacak aslında.
Öyle, evet, böyle öğle yemeği gibi seninki biraz, değil mi?
Gibi. Benimki öğle yemeği gibi. Biraz daha soğuk olacak benimki.
Kahvaltı olunca bir de gelenler sıcak istiyorlar yani. Sıcak olsun, peynir koyalım, erisin falan diyorlar. O yüzden çıkamıyoruz şeyden, mutfaktan.
Mutfaktan. Şimdi ben ne yaptım? Etlerimin üzerine biraz zeytinyağı koydum. Tuz ve karabiber koydum.
Hı hı. Evet.
Elime de eldiven taktım ama bu gerekli değil. Yine bu bana aşçılık okulunda kalan bir huy, eldiven kullanmak.
Hepsini güzelce şöyle bir karıştırıyorum. Etlerimin hepsine tuz, karabiber, zeytinyağının güzelce geldiğine emin oluyorum.
Çok güzel gözüküyor etler bu arada ya.
Şimdi etleri pişireceğim. Önümde bir tane ızgara tavası var. Onun altını güzelce açtım, iyice ısındı. Biz az pişmiş seviyormuşuz. Uras da öyleymiş.
Evet.
Ondan dolayı benim için her bir tarafı 4'er dakika yeterli olacaktır etleri pişmesi için. Ama herkes kendi nasıl seviyorsa ona göre yapsın. Fazla pişmiş istiyorsanız 6'şer dakika tutun.
Evet, kimin keyif meselesi yani.
Kendi damak zevkinize göre ayarlayın.
Ya etler yalnız gerçekten harika. Ben mesela kasaba gittiğim zaman ölçüm şu. İki parmak kalınlığında olsun diyorum.
Şimdi evet.
Bunlar gerçekten öyle.
İki parmak kalınlığında. Şimdi şöyle güzelce hepsini alıyorum. 4 dakika sonra çevireceğim. Bir 4 dakika daha pişireceğim. Ondan sonra etlerimiz de hazır olacak. Mantarlara geçeceğim.
Evet, bunu öğrendiğim iyi oldu ya.
Etler hazır.
Hiç sorma, şuradan akacak şimdi böyle.
<laughs> Etleri yaptık.
Çok güzel gözüküyor ya.
Tavam hala çok sıcak. Bu tavayı kullanmaya devam ediyorum. Çünkü etlerin harika lezzetini aldı bu tava. Ondan mantarları da aynı tavada yapacağım. Şimdi içine biraz daha yağ ekledim. Üzerine mantarlarımı, normal bildiğimiz mantar aynen.
Mantar normal bildiğimiz mantar mı?
Bunları ızgara tavasına ızgara yapacağım. Zaten şimdi piştikçe hemen küçülecek mantarlar.
Evet, minicik kalıyorlar, doğru.
Minicik kalacaklar. Daha sonra etle birlikte onları servis edeceğiz.
Ben artık konuşma işini bıraktım şu an.
<laughs> Üzerine karabiber.
Etler, evet, etler çıktıktan sonra.
Etleri de dinlendiriyoruz. Uras, bu da önemli.
Hı hı. Hmm.
Piştikten sonra etleri mutlaka biraz dinlendirmek lazım. Çok daha yumuşak olacaklardır.
Ben löp diye yiyorum. Yani ya öyle mi?
2-3 dakika, evet, hatta daha büyük parçaysa 10 dakika. Şimdi mantarların üzerine biraz balzamik sirke döküyorum.
Pişerken.
Pişerken aynen. Bu güzel bir renk, güzel bir lezzet verecek.
Yani çok ilginç bir balzamik.
Bu ilginç.
Çikolata sosu gibi.
Evet, biraz yoğun kıvamlı bir balzamik.
Evet evet.
Böyle glaze adı. Ben bunu çok yani yeni aldım, sevdim. Ama normal balzamik de olur. Eğer balzamik yoksa evde olmasa da olur. Nar ekşisi de olur. Farklı şeyler olabilir.
Nar ekşisi ne kadar özel bir lezzet değil mi nar ekşisi?
Evet, çok güzel. Ben de bayılıyorum nar ekşisine.
Hı hı.
Nar ekşisi de çok güzel olur. Zaten nar ekşisinin kıvamı da böyle.
Evet evet, böyle doğru.
Evet. Şimdi biraz daha yaklaşık bir 6-7 dakika kadar mantarları pişiriyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz. Yemeğe az kaldı. <laughs>
Ay. <laughs> Hı.
Evet, Uras'la tekrar yer değiştirdik.
<laughs> Işınlanma.
Mantarların son işlemini de Uras yaptı.
Evet. Hı hı.
Artık hazır mantarlar.
Tamam, ben bunu o zaman tabağa mı transfer ediyorum?
Aynen, alalım tabağa.
Tamam.
Şimdi bunların hepsini birleştireceğiz. Yardım edeyim mi? Biraz tersine mi geldi?
Sol elle tutuyorum ama hallediyorum ya.
Evet.
Ya böyle yapacağız. Herhalde başka bir yolu yok.
Yok.
<laughs>
<laughs> Yok. Tabağa aldık, harika.
Evet, süper.
Şimdi etlerimiz de biraz dinlendi bu arada. Şimdi artık kreplerimizi yapmaya başlayacağız.
Ay, bu da çok güzel olmuş benziyor.
Güzel kokuyor değil mi?
Üf.
Sirkeden dolayı güzel kokuyor.
Evet.
Şimdi şuraya biraz zeytinyağı koyuyorum. Onun içine biraz tuz, biraz da karabiber koyuyorum.
İzmir'de böyle yapılır, sonra biraz kekik atıp ekmek banılır kahvaltılarda.
Bak elimde ne var şu anda?
Aha, kekik mi geldi?
<laughs> Biraz da kekik.
Evet ya.
Ben şimdi rokayı buna koyacağım.
Tamam.
Önüme bir tane krebimi aldım. Rokayı şöyle az az alıyoruz. Bununla ilk önce bir çeviriyorum.
Ha, buluyoruz, evet.
Evet. Biraz lezzet versin rokaya diye. Rokayı krebin üzerine koyuyorum. Bıçağımı aldım. Pardon.
İyi.
Bıçağımla evet etlerimden şöyle ince parçalar kesiyorum.
Etler lokum.
Şöyle şimdi etlerimi koyuyorum üzerine.
Anam. Çok güzel oldu ya.
Gerçekten etler güzel pişti değil mi? Zaten bonfile çok yumuşak.
Evet.
Yani bonfilenin çok sert olması için tek yapabileceğiniz bir şey var. O da çok pişirmek.
Çok pişirmek, evet. Yakmak neredeyse yani.
Yoksa evet. Böyle kapattım şimdi.
Çok güzel gözüküyor.
Üzerine de en son olarak tekrar bu biraz daha şık bir görüntü istiyorsanız ve hazır.
Ha, yine balzamik. Sunumla, evet. Ya İdil mükemmel oldu ya.
Şimdi biz <laughs> bunu evet güzelce yiyeceğiz Uras'la birlikte.
Vallahi içim gitti, içim. Bunları indireceğiz. Kusura bakmayın. Yani yapacak bir şey yok.
<laughs> Siz de yapın.
Evet, aynen öyle.
<laughs>
Ya gösterdik işte nasıl yapıldığını.
Evet, gösterdik işte nasıl yapıldığını, siz de yapın.
<laughs> Yani
Uras çok teşekkür ederim geldiğin için.
çok ben teşekkür ederim.
Bu gösterdiğin harika krep tekniği için de bütün takipçilerim adına çok teşekkür ederim.
<laughs> Senin ama senin dokunuşun öyle de küçük bir dokunuş falan değil.
<laughs>
Bayağı bildiğin benim Nutellalı krebi şaheser haline getirdin yani.
Harika, süper.
Vallahi süper, çok sevdim. Şimdi yiyeceğim.
İyi, harika o zaman. Uras'ın kanalına da video yükleyeceğiz. Zaten aynı gün açacağız videolarımıza.
Evet, aynen öyle.
Ona da bakmayı unutmayın. O da çok güzel, çok eğlenceli bir video oldu.
Hı hı.
Güneş gözlükleriyle birlikte <laughs> yemek yaptık.
Evet, güzel oldu gerçekten. <laughs>
Enteresan bir deneyimdi.
Vallahi.
Uras'ın kanalına hala abone değilseniz ama zannetmiyorum, abone olmayı unutmayın.
Estağfurullah. Öyle bir kanalım var benim de. Bilmeyenler, tanımayanlar olabilir. Büyükçe bir kanal. Beklerim.
<laughs> Görüşürüz. Çok teşekkürler. Yeni videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.